Evet arkadaşlar, bugün Özdebir Yayınları'nın TYT son prova denemesinin biyoloji sorularını beraber çözeceğiz. Bu 7 nolu deneme, biliyorsunuz önümüzdeki hafta TYT sınavı var. Son prova aynı zamanda bir son viraja girdiğimizde gösteriyor. Bunun biyoloji sorularını beraber çözelim. Hadi bakalım, kitapçığın hemen en arkasını açıyorum. Orada biyoloji sorularımız son 15'ten başlayıp evet 20'ye kadarki sorular bizim biyoloji sorularımız arkadaşlar. Şu 14, şu da 15 nolu sorumuz. 15 nolu soruya baktığımda şunu görüyorum arkadaşlar. 15 nolu soruda bir virüs sorusu. Bakteriyofaj dediği şey virüstür. Şu bakterinin dış kısmına tutunup orada çoğalan virüslere biz bakteriyofaj ismini veriyoruz arkadaşlar. Sıfırdan T1'e kadar bakteriyofaj artmış, ondan sonra sabit kalmış. Belli ki virüs zorunlu hücreci parazittir. Bir bakteri olmadan bakteriyofajın çoğalması mümkün değil. Şimdi T1'den sonra grafikte gösterilen durumun ortaya çıkması, yani bakteriyofajın artmamasının faktörlerin hangileri ilgisi olamaz diyor. Bunun artmama sebebi şudur. Ortamda canlı bakterinin kalmamasıdır. Eğer canlı bakteri yoksa bakteriyofajın çoğalma şansı yok. Artmama sebebi bu. Olamayanı istediğine göre bu şıklarımızda olmayacak arkadaşlar. Yani şunları eleyebilirsiniz. Peki bakterilerin bakteriyofajlara zarar vermesi. Bakteri zaten bakteriyofaja zarar verseydi burada çoğalma mümkün olmazdı. Bakteriyofajlarla beslenememesi demiş. Bakterinin beslenememesi gibi, yani virüsün beslenememesi gibi bir durum söz konusu değil. Bakterinin içine girip zaten onun besinlerini kullanıyordu. Ortamda bakteri olmadığı için çoğalamıyor. Dolayısıyla böyle bir sebebi de yok arkadaşlar. O zaman devam edelim. Bunun cevabı 2 ve 3 olması lazım. Ben E seçeneği diyorum buna sevgili arkadaşlar. Cevap Edirne oluyor. Peki gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz 16 nolu soru. 16 nolu soru tüm canlı türlerinde görülen ortak özelliği sormuş. Bu da canlıların ortak özelliği ile ilgili 9. sınıfın ilk konusudur. Hangisi ortaktır diyor. Aktif olarak yer değiştirme. Mesela bitkilerde olmaz bu. Bitki pasif hareket eder. Hayvanlar aktif. Aktif olarak hareket etme dersek tüm canlıların olmuyor. Oksijenli solunumda enerji üretme. Bak, enerji üretmek tüm canlıların ortak özelliğidir. Solunum tüm canlıların ortak özelliği. Ama oksijenli solunum derse iş değişir. Mesela yoğurt bakterileri var. Laktik asit fermentasyonu yapar. Onları istisna tutmuş olur. Çevreden gelen uyartılara tepkiyi her canlı verir ama sinir sistemiyle tepki dersen bitkilerde mesela sinir sistemi yok. Bazı bir hücrelerde sistem diye bir şey yok arkadaşım. Sinir yok. Bu da yanlış olur. Metabolik artıkların boşaltımı gerçek. Bak, boşaltımı her canlı yapar ama boşaltımı böbrekle yapar deseydi yanlış olurdu. Ama her canlı boşaltım yapar. Cevabımız D seçeneği olması lazım. Hücrelerin arasında gelişmiş düzeyde organizasyon demiş. Tek hücreli canlıları ihmal ettiği için bunu da almayız arkadaşlar. Bu tip sorularda niye dikkat edeceksiniz biliyor musunuz? Tek hücreli çok hücreli kavramını genellikle sorarlar. Tüm canlılar hücrelerden oluşur dediğinde mesela niye yanlış oluyor burada? Tek hücreli canlıları ihmal ettiği için. Böylece ikinci sorumuzu da çözdük. 17 nolu soru bir kalıtım sorusu arkadaşlar. 10. sınıf biyolojide anlattığımız bir konudur. Evet, kalıtım. Şimdi otozomal eş baskın iki genle kontrol edilen bir karakter. Otozom deyince bak şu 44 artı XY'den şurası otozomdur. Yani cinsiyetle alakası olmayan bir durum. Eş baskınlık deyince benim aklıma direkt bu kan gruplarındaki MN geldi arkadaşlar. Diyor ki sadece diyor koyu renkle gösterilen bireyler ilgili özelliği fenotipinde gösterir. O zaman koyu olanlara bir MN yazmamız lazım. Bunlara MN yazdık. Şuna da MN yazdık. Diyor ki buna göre hangisinde verilen tüm bireyler aynı fenotiptedir? Aynı fenotip. Şimdi 1'e ne diyelim biliyor musun? NN diyelim. Hani bu ya MM'dir ya NN'dir. Bunu NN aldım ben. Bunu böyle aldıysam buradan N, buradan N gelirse bunlar beyaz olur. Eğer bunu tarasaydı, siyah olsaydı buradan M, buradan N aldı derdim. Aynı şey bunun için de geçerli. Bunlar da NN olur. Dolayısıyla bakın 1, 2 ve 3 kesinlikle aynı olur. Buraya M dersem de bunlar M olur. Şimdi şunun taralı çıkabilmesi için buradan N almış. Bak şunu almış. Buradan da M alması lazım. Bu da MM olur. Evet, o zaman 1, 2, 3 kesinlikle aynı olur arkadaşım. 4 de bundan daha farklı olur diyebilirim. Peki 18 nolu soruya geldim. 18 nolu soruda arkadaşlar bir hayvan hücresindeki bölünme şekil olarak göstermiş. Numaralı yapılardan hangileri bir çınar ağacındaki hücre bölünmesinde görev yapmaz? Aslında çınar ağacı derken hayvanla bitkinin farkını sormuş. Biz derslerimizde hep söylerdik işte ebe gümecinde olur mu diyordu. Çocuk soruyor ebe gümeci ne? Bitki. Bitkide olmayanı istiyor. Şimdi burada boğumlanma halkası demiş. Bu hayvanlara özgü bir şeydi hatırlarsanız. O zaman bir defa şıklarımızda 4 olacak. Yani 4 mutlaka olması lazım. Bitkilerde boğumlanma yerine ne olur arkadaşım? Ara lamel oluşur. Şöyle bir yapı var. Burada bir ara lamel oluşuyor. Sonra şuraya geldim. Burada bir numaralı yapının sentrozom olduğunu ya da sentriyol olduğunu görebiliyor musunuz? Evet, sentriyolun da bitkilere ait bir şey olduğunu biliyoruz. O zaman 1 ve 4 özellikle bitkilerde, özür diliyorum, sentriyol hayvanlarda olur, bitkilerde olmaz. Dolayısıyla hangisi görev yapmaz? Çınar ağacında 4 var, 1 var, 1, 4 olabilir. 3'e bir bakalım. 3 dediği olay şu kromozomun ortasındaki kuşaktır. Buna dikkat edin. Buna kinetokor diyebiliriz. Hatta sentromer de olabilir. Öğrenci çok karıştırır sentromerle sentrozomu. Sentromer kromozomun ortasındaki halkadır. Bitki hayvan fark etmez, hepsinde olur ama sentrozom hayvanlarda olur. Dolayısıyla bence bu bir fark.
Olmaz. Bitkide de var, hayvanda var. O zaman hayvanda olup bitkide olmayanlar arkadaşlar 4 ve 1 olması lazım. 2 numaralı yapı da İ ipliğidir. Bu İ ipliği bitkide olur. Sentrozomdan oluşmaz ama sitoplazmik proteinlerden oluşur. Yani bitkilerde İ ipliği var ama İ ipliğini oluşturan yapı sentrozom yerine sitoplazmik proteinlerdir. Fark olarak 1 ve 4 C seçeneği deriz sevgili arkadaşlar. Geldik 19 nolu soruya. 19 nolu soru glikojen sentezi yapan bir hücrede. Glikojeni kimler sentezler? Bak mantar olabilir, bakteri olabilir, hayvan olabilir, değil mi? Başka mantar, hayvan, bazı bir hücreliler olabilir. Şimdi kesinlikle bulunur. Ya şimdi hücre duvarı bakteri ise olur, hayvansa olmaz. Bu kesin değil. Sentrozom hayvansa olur, bakteri ise olmaz. Ama ribozom evrensel bir şey. Her canlıda mutlak suretle olur. Mitokondri de ökaryotlar olur. Eğer bu bakteri ise glikojenin sentezden mitokondri olmaz. O zaman yalnız 1. Ribozomu unutmayın arkadaşlar. Ribozom evrensel bir organ. Organel her canlıda var. Cevap Adana diyoruz arkadaşlar. Son sorumuz 20 nolu soru, bir grafik sorusu. Bir ekosistemde dışa göçe bağlı olarak ikinci tüketici canlıların biyokütlesi aşağıdaki gibi olmuş. Bak önceki durum buymuş, böyle olmuş. Şöyle bir besin piramidi çizersek bu işimiz biraz daha kolay olur diye düşünüyorum. Şurada saprofitler de olur. 1, 2, 3, 4 böyle gitsin. Bak burada ot var, üretici var. Arkadaşım üreticiyi yiyen birinci dereceden tüketici var. Ondan sonra ikinci dereceden tüketici var. Üçüncü dereceden tüketici var. Son tüketici diye gidiyor. Şimdi burada bize demiş ki dışa göçe bağlı olarak ikinci tüketici canlılar azalmış. Bak üretici, birinci tüketici, ikinci. Bu azalırsa şu alttakiler düşmanından kurtulduğu için ne olur? Artar. Bak bu ot, bu tavşan, bu tilki. Tilki tavşanı yer, tavşan otu yiyordu normalde. Peki burada tilkiler azaldıysa, yani ikinci tüketici canlı azaldıysa onun altındaki düşmanından kurtulduğu için bu artar. Birinci tüketici artınca da otlar azalır. Yukarısı bu azaldığına göre bunlar aç kalacağı için azalır, azalır, azalır diye gider arkadaşlar. Şimdi buradan yorumlayalım. Bize birinci grafiğimizde ne diyor bakın. Dikkat ettiyseniz birinci grafiğimizde birinci tüketiciler, yani şunların biyokütlesi önceki durum bu, sonra azalmış. Artması gerekiyordu değil mi? Şöyle yukarı doğru. O zaman bunu eledik. Bu olamaz. Buraya geldik. Üretilen besin miktarı, yani üreticilerden bahsetmiş şu. Bu azalması lazımdı. Artmış değil mi bu da? Hani bunu da şöyle aşağı çekmemiz lazımdı. Şöyle. Bu da yanlış oldu. Bak şuradan her şey çıktı aslında. Ve son olarak şuraya geldik. Dördüncü tüketiciler bak 2 vardı burada arkadaşlar. Soru tam 2 azaldıysa 3 azalır, 4 azalır. Dördüncü de azalacak. Bak önceki durum buymuş. Böyle olmuş. Yani yukarısı hep azalacak. İkinci tüketici azalttığında üçüncü, dördüncü hepsi azalır arkadaşlar. O zaman 3 doğru olur. 1 ve 2 yalnız. Yalnız 3 Bursa seçeneği deriz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. 8-9 dakika içerisinde çözmüşüz denememizi. Denememizi bir daha hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu deneme ÖZDEBİR'in hazırlamış olduğu son prova denemesidir. 7 nolu deneme diye de geçer TYT. Bunun AYT'sini de en kısa zamanda çözeceğiz inşallah. Kolay gelsin, başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun hafta sonki sınavınızda.